Geçtiğimiz günlerde Yeniden Refah Partisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Temsilciliği Genel Başkan Fatih Erbakan'ın katılımıyla açılmıştı. Ancak Yeniden Refah Partisi kanun tanımadı. Yasaya aykırı şekilde plaka takılan araçla trafiğe çıkılması vatandaş tarafından kameraya alındı. Görüntüler sosyal medyadan büyük tepki topladı. Öte yandan Kıbrıs Postası'nın elde ettiği bilgiye göre konu Polis Genel Müdürlüğü'nün bilgisinde ve soruşturma başlatılmak üzere. Başbakan Ünal Üstel Hatay Valisi Mustafa Masatlı'yı ziyaret etti. Başbakan Üstel ziyarette yaptığı konuşmada asrın felaketi altı Şubat depreminin acısını hala yaşadıklarını belirterek böylesi acıların bir kez daha yaşanmaması temennisinde bulundu. Geçmiş olsun dileklerini yineleyen Üstel, İskenderun'da olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Üstel, deprem haberini aldıkları anda Bakanlar Kurulu'nu toplayarak deprem bölgesi için yapabileceklerini koordine edildiğini anlattı. Sivil Savunma Teşkilatı iş dünyasından insanların iş araçlarıyla ve insan gücüyle deprem bölgesine gelerek ellerinden gelen katkıyı koyduklarını ifade eden Üstel, imkanlar dahilinde büyük bir seferberlik örneği gösterilerek çalışmalara katkı koyduklarını anımsattı. Voleybol müsabakasına katılmak amacıyla Adıyaman'da bulunan şampiyon meleklerinde altı Şubat depreminde hayatını kaybettiğini ifade eden Üstel, Hatay Valisi Mustafa Masatlı da Başbakan Üstel ve beraberindeki heyetin ziyaretinden duyduğu memnuniyeti dile getirerek altı Şubat'ta tarihin en büyük felaketinin yaşandığını söyledi. altı Şubat'ta Türkiye'de meydana gelen depremde Adıyaman'daki İsias Otel'de hayatını kaybeden şampiyon meleklerin aileleri adalet arayışlarına devam ediyor. Şampiyon meleklerin aileleri Anka Haber Ajansı'na yaşadıkları süreci anlatan bir röportaj verdi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti temasları sırasında ailelerin kurduğu Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği'ni de ziyaret etti. Özel'in ziyareti sırasında Anka'ya konuşan aileler adalet taleplerini anlattı. Kızı Serin İpekçioğlu'nu kaybeden Pervin Aksoy İpekçioğlu otelin yıkılmasına kader olmadığını vurgulayarak, nasıl yollara bu binaların yapım izni alıyorlar, yaptırıyorlar, Türkiye'nin ve Türkiye'de yaşayan insanların bunu sorgulaması gerekir. Çünkü en büyük sorun bu zaten, sorgulamayan bir halk var, bu kadar olabilir mi diye sordu. Deprem sırasında çocuğuyla birlikte otelde olan ve kızı Serin İpekçioğlu'nu kaybeden Pervin Aksoy İpekçioğlu, dava dosyasına gelen binaya ilişkin bilirkişi raporuna dikkati çekerek, birçok yetkili merciden geçmesine rağmen imza bakılmadan her aşamayı atladılar, dört yıldızlı bir otele çevirdiler, kamuya açık. Binadan sağ çıkanlardan biriyim, o binanın on saniye içinde nasıl yıkıldığını, nasıl kum yığınına döndüğünü kendim yaşayarak gözlerimle gördüm, dedi.
Dernek Başkanı Ruşen Yücesoylu Karakaya da kızı Selin Karakaya'yı depremde kaybetti. Karakaya çocuklarını Türkiye'ye spor müsabakası için gönderdiklerini, ancak bir binanın on saniye içinde yıkılması sonucu hepsini kaybettiklerini söyleyerek, binanın yıkılmasına ilişkin açılan davada katillerin ceza almasını sağlayacaklarını belirtti. Karakaya, çocuğunun hayatını kaybettiğini, depremin sonucunun bir telefonla öğrendik diye açıkladı. Karakaya, bilirkişi raporundaki ihmalleri okurken neler hissettikleri sorusuna da, biz o raporu okurken her okuduğumuz cümlede zaten bildiğimiz bir gerçek ispatlanmış oldu. Okudukça öfkemiz, adalet isteğimiz daha fazla arttı. Bizim bildiğimiz bir gerçeği ortaya koydu o rapor zaten. Bu sorumluların, bu katillerin cezalandırılması gerekir yanıtını verdi. Yazar, tiyatrocu ve sunucu Metin Uca hayatını kaybetti. Geçen günlerde rahatsızlanıp kaza geçirdikten sonra boyun şah damarlarının tıkalı olduğu ortaya çıkan ve yoğun bakımda tedavisi devam eden Metin Uca'nın dün entübe edildiği açıklanmıştı.